Evet, 12 Mayıs'ta genel seçimlerin yapıldığı Bulgaristan'da bugün içinde hükümetin artık açıklanması bekleniyor. Irkçılık konusuna bakıldığında da merak edilen acaba Ataka Partisi bu yeni hükümette nasıl bir rol edinecek? İşte bu sorunun cevabını şimdi Sofya'dan canlı yayında alacağız ve karşımızda da Sevda Dükkancı var. Sevda, seni dinleyelim. Ataka'nın rolü bundan sonra Bulgaristan siyasetinde ne olabilir ve tabii azınlıklar açısından bu ne anlama gelir?
Ataka'nın rolü derken Buket, hemen şunu belirtmek istiyorum. Tam şimdi bu saatlerde Parti Başkanı Volen Siderov parlamentoda konuşma yapıyor ve yine her zamanki haliyle saldırgan bir şekilde yapılan bir açıklama söz konusu. Burada ilginçtir, 120'ye 120 milletvekili sayısı var ve şu an Plamen Oreşarski Sosyalistlerin hükümetinin geçmesi için Volen Siderov başkanlığındaki partiden gelecek bir oya ihtiyaç var. Dolayısıyla bu da kafalarda gerçekten soru işaretleri doğuruyor. Nasıl ki Türkleri temsil eden bir partiyle Ataka milliyetçileri yan yana bir hükümet ortaklığında yer alacak. O yüzden şimdilik bunun cevabını vermek oldukça zor. Fakat azınlıklar arasında tabii ki tedirginlik yaratacağı şimdiden belli. Çünkü tam bundan 2 dakika yaptığı konuşma metnini aktaracak olursak, örneğin Bulgaristan okullarında ana dili Türkçe eğitiminin ne karşı olduğunu söyledi Volen Siderov. Aynı zamanda Türkçenin konuşulması konusunda da itirazlarını bugün meclis gündemine taşıdı. Dolayısıyla burada Bulgaristan hükümeti konuşurken Volen Siderov yine aynı çizgide bir rotada söylemlerine devam ediyor. Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin dediğim gibi Ataka ile yan yana bir ittifak ortaklığında yer almış olması sanırım her iki partinin de yararına olmayacaktır. Çünkü aynı şekilde Ataka da tabii ki buna karşı geliyor. Ataka milliyetçileri de Hak ve Özgürlükler Hareketi ile aynı masaya oturmaktan yana değil. O yüzden cevabı şimdilerde vermek zor.
Evet. Evet.
Bakalım toplum buna nasıl tepki gösterecek?
Evet. Ataka liderinin bugün yaptığı açıklamalar da aslında Bulgaristan'da önümüzdeki dönemde neler yaşanabileceğinin bir göstergesi oldu. Teşekkür edelim Sevda Dükkancı'ya aktardıkları için. Ve devam edelim. Son dönemde ırkçılık ve göçmen karşıtlığıyla gündemde olan bir diğer ülkede İngiltere. Nijerya asıllı bir göçmenin İngiliz bir askeri sokak ortasında öldürmesi İngiltere'de aşırı sağcıları sokağa döktü. Benzer bir saldırının sadece bir hafta sonra Fransa'da yaşanması da Avrupa'da göçmen karşıtlığının artması konusunda endişe yarattı.
İngiltere'nin başkenti Londra'da bir askerin sokak ortasında katledilmesinin yankıları sürüyor.
25 yaşındaki asker Lee Rigby, 22 Mayıs'ta Londra'nın güneyindeki Woolwich semtindeki kışla yakınlarında bıçaklı ve satırlı saldırıya uğrayarak öldürülmüştü. Nijerya kökenli İngiliz vatandaşı zanlılar saldırının ardından kameralara poz vermiş ve saldırıya İngiliz askerlerinin her yerde Müslümanları öldürmesini gerekçe göstermişti. Saldırıdan sonra olay yerinde bekleyen iki saldırgan polisin açtığı ateş sonucu yaralanmış ve hastanede gözetim altına alınmıştı. Yaşananlar ülkede göçmen karşıtlığının artması konusunda tedirginlik yarattı. Aşırı sağcı ve ırkçı İngiliz Savunma Birliği üyeleri ise Müslümanları protesto etmek için sokağa döküldü. İngiliz polisi son bir haftada 10 camiye saldırı düzenlendiğini açıkladı. Ülkedeki Müslümanlar endişeli. Ancak İngiltere'deki Müslümanların önde gelen liderleri bu saldırının Müslümanların tamamını temsil etmediğini vurguluyor.
We are paying tax.
Bu barbarca saldırıyı kınıyoruz.
We are working together with the community.
Bu saldırı İslam'ın çok yanlış bir temsili.
So we are condemning this act and to the highest tone that we can say.
Yaşananlar nedeniyle gerçekten çok üzgünüz.
İngiltere Başbakanı David Cameron da yaptığı açıklamalarda itidal çağrısında bulunuyor. İngiltere'nin radikalizmin zehirli diline karşı koyarak bu tür insanları alt edeceğini ifade eden Cameron, bu saldırının sadece İngiltere'ye yönelik bir saldırı olmadığını, İslam'a ve ülkeye büyük katkısı olan Müslüman topluluklara da ihanet olduğunu belirtti. Öte yandan İngiltere'nin ardından Fransa'da da bir askerin bıçaklı saldırıya uğraması endişeleri artırdı. Olay başkent Paris'te iş merkezlerinin bulunduğu La Défense bölgesindeki metro istasyonunda askerin devreye gezdiği esnada meydana geldi. Boğazından bıçaklanan 25 yaşındaki askerin hayati tehlikesi olmadığı, askeri bir hastanede tedavi altına alındığı bildirildi. Fransız ordusunun Mali'de başlattığı askeri operasyonun benzer saldırıları tetiklemesinden endişe ediliyordu.
Evet, şimdi canlı yayında Paris'e uzanıyoruz. Arzu Morin telefon attığımızda. Arzu, haberimizde aktardık aslında İngiltere'deki saldırının ardından Fransa'da meydana gelen o saldırıyı. Paris'te görev başındaki bir asker bıçaklandı. Peki sonrasında neler yaşandı ve Fransa'daki ırkçılığın bugün geldiği noktaya baktığımız zaman bu tarz saldırılar önümüzdeki süreci sence nasıl etkiliyor?
Buket, Paris'teki gelişmeleri aktarmak Londra ile beraber tabii değerlendirilebilir. İngiltere ve Fransa'da benzer tepkiler geliyor. Bir askerin La Défense gibi çok yoğun bir iş merkezinde ensesinden bir maket bıçağıyla bıçaklanması, gündüz gözüyle bıçaklanması oldukça büyük bir skandal yarattı Fransa'da da. Dolayısıyla Müslümanlar kendilerini rahatsız hissettiler. Çünkü bu saldırıların İslam adına yapıldığını söylenmesi, bu bağlamda açıklamaların gelmesi ki bu sabah saldırgan yakalandı, 22 yaşında Kuzey Afrikalı, yani Arap kökenli bir kişi olduğu belirlendi. Daha fazla açıklama yapılmadı. Müslümanlar son derece, Müslüman Fransızlar, Müslüman kökenler son derece rahatsız durumdalar Fransa'da. Fakat Fransız hükümeti de bu konuda bir takım önlemler almaya başladı. Özellikle Fransa İslam Konseyi aracılığıyla barış mesajları veriliyor ve terör olaylarının İslam'la bilgisinin olamayacağı yönünde Fransız kamuoyuna mesajlar veriliyor ancak Fransız kamuoyunda ciddi bir sertleşme, kemikleşme de söz konusu aşırı sağ alanda. Bunu tetikleyen en önemli olay da eşcinsel evlilik yasası oldu biliyorsunuz. 6 aydır sokaklarda insanlar 1 milyon aşırı Katolik, ultra Katolik, Katolik ve ılımlı pek çok kesimden 1 milyon insan bir 6 aydır sokaklarda yasa geçti, yürürlüğe girdi, hala eylemler durmuyor. Bu eylemlerde 3 önemli hareket ortaya çıktı. Civitas adı verilen ultra Katolik bir hareket ve identiter gençlik, yani kimlikçi gençlik diye daha şiddetli, şiddet eğilimlerine açık, polisle hiç çekinmeden açıkça çatışan yeni bir ekip çıktı ki bu da Fransız toplumunda bir takım yeni fenomenler, işte bunların yarattığı gerilim Fransa'da ırkçılığın artmaya başladığını, Fransa'da ırkçılığın artık günlük yaşamın bir tartışma konusu olduğu endişelerini ve analizlerini gündeme getirdi. Bu eylemlere karşı Fransız polisi bu hareketleri yasaklama kararı aldı. Fransa biliyorsunuz diğer ülkelerden farklı olarak insan hakları ve demokrasi iddiasında olan bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla bu çerçevede önlemler alınıyor. Fakat bu eylemlerin önemli bir olumsuz etkisi oldu göçmenler üzerinde. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, çok son bir cümle.
Kısaca alalım Arzu. Evet.
Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande bir yasa getirecekti ve yabancılara Fransız vatandaşı olmasa da yerel seçimlerde oy kullanma hakkı getirecekti. Bu yasa hazırlanmıştı. Ancak bu eylemlerin yarattığı aşırı ırkçı yükseliş bu yasayı erteletti. 2014 seçimlerinden sonraya bırakıldı. Belki de geçemeyecek. Front National seçimlerde çok iddialı bir parti olarak ırkçı parti gündemde Fransız seçimlerinde Buket.
Evet. Evet, Arzu Morin'e teşekkür edelim. Paris'ten aktardı bize ülkede ırkçılığın geldiği boyutu. Avrupa'da artan ırkçılık kendini 22 Temmuz 2011'de Norveç'te yaşanan katliamda da göstermişti aslında. Haberi son dakika olarak veren televizyon kanallarının çoğu saldırıyı El-Kaide'nin düzenlediğinden emindi. Benzer bir durum Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen ay yaşanan Boston saldırısında da görüldü. Sosyal medya tüm Müslümanları öldürelim diyen gazetecilerin açıklamalarıyla yankılandı.
Norveçli ırkçı terörist Anders Behring Breivik aynı gün içerisinde önce başkent Oslo'da hükümet binalarını bombaladı, daha sonra da Utoya Adası'ndaki öğrencilere rastgele ateş açtı. Patlamalarda 8 kişi, toplu katliamda ise 69 kişi hayatını kaybetti. Breivik yakalandığında pişman değildi. Hatta daha fazla kişiyi öldürmeyi planladığını bile itiraf etti. Avrupa'yı ve Norveç'i Müslüman işgalinden koruduğunu öne sürüyordu. Mahkeme Breivik hakkındaki kararını 24 Ağustos 2012'de açıkladı. 77 kişinin katili 21 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ceza tüm dünyada, hatta Norveç'te bile yetersiz bulundu.
Breivik saldırı sırasında hedef gözetmemişti. Yani doğrudan Müslümanları hedef almamıştı. Ancak mahkemede yaptığı savunma sırasında Avrupa için İslam tehdidinden söz ederek taraftar toplamaya çalışması Batı dünyasında İslam karşıtı görüşlerin önemli bir tabana sahip olduğunu gösterdi. Fakat saldırı aslında çok farklı bir noktayı daha gözler önüne sermişti. 22 Temmuz 2011'de yapılan saldırı dünyanın dört bir yanındaki televizyon kanallarında son dakika olarak verildi. Bu haberlerin çoğunda saldırıyı El-Kaide terör örgütünün düzenlediğine dikkat çekiliyordu. Saldırıyı Breivik'in düzenlediği belirlendikten sonra ise onun bir akıl hastası olduğu üzerinde duruldu. Üstelik benzer yanlı tutum Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen ay düzenlenen Boston Maratonu sırasında yaşanan saldırıda da ortaya çıktı. Henüz saldırıyı yapanın kimliği belirlenmeden pek çok kişi Müslüman bir saldırganı işaret etti. Olay anında yaralanan bir Suudi Arabistan vatandaşının gözaltına alınması da tepki çekti. Sosyal medya ise Müslüman karşıtı söylemlerle doldu. Bunlardan biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü köşe yazarlarından Eric Rush'a aitti. Rush attığı tweette "Müslümanlar kötüdür, hepsini öldürmek lazım" ifadelerini kullandı. Tüm bu yaşananlar Batı'daki Müslüman algısının geldiği noktayı da gözler önüne sermiş oldu.
Almanya'da 5 Türk'ün öldüğü Solingen faciasının yıl dönümünde Avrupa'da artan ırkçılığı konuştuk ve şimdi programı sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek üzere, TRT Türk'te kalın. Dünyayı Türkçe izleyin. Hoşçakalın.